Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ayşe validemiz bir gün ağlıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu esnada Ayşe validemizin yanına geldi. Ve Efendimiz Ayşe validemizi ağlıyorken görünce neden ağlıyorsun ya Ayşe dedi. Bunun üzerine Ayşe validemiz de kıyameti düşündüm ya Resulallah, o sebepten dolayı ağlıyorum. Ve de kıyamette ya Resulallah sahi bizi hatırlayacak mısınız? Bunun üzerine Efendimiz üç yerde kişi kimse birbirini hatırlamaz. Birincisi mizanda amellerimiz tartılırken acaba hayır mı olacak şer mi olacak diye. İkincisi Sırat Köprüsü'nün üzerinde acaba cennete gidebilecek miyim yoksa buradan kayacak mıyım diye. Üçüncüsü amel defterleri, amel yaprakları havada uçuşurken gözleri havada kalacak. Acaba sağ elimden mi alacağım amel defterimi, sol elimden mi diye düşünürken birbirini hatırlamayacak. Ya Rabbi bizleri amel defterimizi sağ tarafından alan kullarından eyle. Ya Rabbi bizleri kıyamette sancağın altında toplanan kullarından eyle. Allah'a emanet olun.